Şimdi sizlere PES nasıl oynanır onu göstereceğim. Uzaktan bir şut çekeceğim. Korner. Uzaktan şut çekiyor Ronaldo. Kaleci çok güzel kurtarıyor. Kornerden nasıl gol atılır onu da gösterelim bakalım. Ekran değiştir. Orta yapıyoruz. Çok güzel bir gol atacağım. İnşallah atabilirim tabii ki de. Şutu çekiyor. Of, direkten döndü. Harika bir şut. Ama direkten döndü ne yazık ki. Beşiktaş ve Lazio şey pardon Beşiktaş ve Roma maçı. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Ben doğru söyleyeyim, ben çok iyi oynuyorum. Rakip başım rakip çıkmıyor ama Ronaldo topu kaptırdı. Ibanez aldı topu. Messi. Ronaldo'ya bakın, iyi seyredin. Ronaldo uzaktan bir şut ve gol. Çok harika bir gol attı Ronaldo. Evet, güzel gidiyor maç. Roma santrayı kullanacak. Ronaldo'nun baskısı devam ediyor. Ronaldo baskıyı bıraktı. İsmini okuyamıyorum, kusura bakmayın. Messi aldı. Messi. Messi. Messi plase kaleci. Çok çok iyi kurtardı. Mbappe top çizgide tuttu. Ortaya yaptı. Ortaya attı. Savunmadan döndü. Top kornere çıktı. Bakalım yine aynı şekilde uzaktan bir şut deneyeceğim. Bu sefer gol olacak mı? Bu sefer gol olacak gibi. Evet. Hissettim gol olacağını. Ve maç iki sıfır on beşinci dakikada. Evet arkadaşlar, bu şekilde oynuyoruz. Sizden ricam kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ronaldo, bakın arkadaşlar, çok harika bir vuruş. Kaleci çok güzel kurtardı. Çok iyi kurtardı kalecileri. Kalecileri uzun oynadı. İlkay Gündoğan, Messi, Messi, Mbappe, Mbappe dışarı attı. Mbappe dışarı attı arkadaşlar. Kaleci vuruşunu kullanacak Roma. Evet arkadaşlar, bu şekilde oynanıyor. Sizce güzel oynuyor muyum, oynamıyor muyum? Yorumlarda belli edin. Ee, bu da kanalımdaki ilk video olacak inşallah. Sizden ricam desteklerinizi bekliyorum. Ben bu oyunu yaklaşık bir altı yedi aydır oynuyorum. O yüzden çok iyi ezberlemişim. Messi şutunu attı, top dışarıda. İşte arkadaşlar bu şekilde oynuyoruz. Ee, videomu lütfen beğenin. Kanalıma destek olun. Sizleri çok, çok seviyorum. Desteğinizle beraber yükseleceğiz inşallah. Van de Beek.
Messi topu aldı. Ronaldo. Ben genelde uzaktan şut atmayı daha çok severim. Aynı bu şekilde. Çünkü uzaktan attığım şutların çoğu isabetli oluyor. Ronaldo'nun baskısı devam ediyor. İlkay Gündoğan. Messi. Messi'den bir plase deneyeceğim. Messi bu sefer gol olsun. Messi. Of be, harika bir gol. Messi. Lionel Messi golünü attı plase ile. Güzel bir çalım atmış. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde oynanıyor. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Messi of, faul, faul. Ne yazık ki faul oldu. otuz üçüncü dakika ve üç sıfır öndeyim arkadaşlar. Sizden ricam desteklerinizi bekliyorum. Bu videoyu bu akşam atacağım. İnşallah beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Yani gördüğünüz gibi tek kale oynuyorum. Bakalım. İlkay Gündoğan. Plase. Ah be, top dışarı gitti. Top dışarı gitti. Ee, büyük ihtimalle çok oynayan arkadaşlarımız vardır bu oyunu. Çok zevkli, güzel oyun, indirmenizi ve oynamanızı tavsiye ederim ben. Uzaktan atacağım şutlar efsane oluyor benim genelde. Bakın bir plase deniyoruz. Uf be, direkten ama kaleci direkten çok iyi bir şekilde döndü. Ama ne yazık ki Mbappe topu ağlarla buluşturamadı. Evet, topu aldı. Bakın iyi seyredin arkadaşlar. Bakın. Biraz dalga <laughs> geçeceğim onlarla. Messi, Mbappe, Ronaldo. Ah be kaleci. Evet. Büyük ihtimalle maç biter arkadaşlar. Sizden ricam videomu beğenin, kanalıma abone olun. Sizleri çok çok seviyorum. Hepiniz benim için değerlisiniz. İyi oynadıysam yorumlarda kendinizi belli edin arkadaşlar.